Durum aynı, yazın nasıl rekabetse şimdi aynı devam ediyor efendim. Dondurma fiyatları normal yani. Topu 25'ten başlar, istediği kadar veririz. Şu anda yani beğenilen en güzel dondurma bu yani. Ben 22 sene beri bu caddedeyim.
22 yıldır.
22 yıldır bu caddedeyim. Hurmalı, güllü, cevizli, ondan sonra incirli. Bunlar benim rekabetim. Bunlar benim hobilerim yani. 84-85'te başladım.
84.
Ya işçilikten başladık, çocukluktan başladık. Çocukluk mesleğim benim bu.
Evet.
Yani ben mesleğimi de severekten yapıyorum şu anda. Yani bana kimse şöyle demez. Hiç kimse işime de karışmaz. Ben kendi halimde çalışırım. Bu sade dondurmamız, dünyada ünlü dondurmamız bu bizim, sademiz. Bu salep var bu işte, süt şeker salep kardeşim. Başka bir şey bulamazsın bunda.
Evet.
Ne kadar yumuşak olursa o kadar da sürer.
Evet. Peki dondurmanın güzel olanını nasıl anlarız abi?
Damak tadını anlarsın. Eğer damak zevki varsa sende o dondurmanın güzel olup olmadığını anlarsın.
Hı.
Şimdi bu yumuşadıkça süner.
Evet.
Yoksa sünmez bu hiç. Yani bu iki iş olsa burada bir caddeden caddeye uzatırsın bunu yani. Yani iki kaşık olsun üstünü yumuşadı yumuşadı karşıdan karşıya uzatırsın.
Kopmadan iki cadde.
Yani bu arada şöyle 5, 2 metre 3 metre uzatabilirsin yani dondurmanın büyüklüğüne göre. Ve bu da bizim hurmalımız. Yani bunda organik aroma bulamazsınız.